Bu videomuzda sizlere bulaşık makinesinde dahi yıkanılabilen yeni Printec suya dayanıklı transfer kağıtlarımızı tanıtıyoruz. Bu kağıtlar neredeyse bütün lazer yazıcılarla, yani toner yazıcılarla uyumlu, beyaz ve şeffaf alternatifleri bulunuyor. Herkese merhaba, ben Selim Coşarcan. Yeni bir Printec Online videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun süredir yapmadığımız konulardan birini tekrar yapacağız. Ee, konu benzer ama ürün yeni tabii ki. Ee, belki daha önce sulu transfer kağıtlarımızı seyretmişsinizdir. Ee, bu filmi sonradan kaldırılan değil de film bırakan standart sulu transferin bulaşık makinesine dayanıklısını getirdik. Ufak bir uyarıda bulunayım tabii ki. Bulaşık makinesine dayanıklı diyoruz ama e, tabii ki böyle sekiz yüz derecede bin derecede fırınlanan gerçek porselen dekalleri gibi dayanıklı değil. E, tavsiye ettiğimiz yer daha çok hediyelik eşyalar, süs eşyaları. Gidip bir restoran tabağına, bardağına logo basmanızı tavsiye etmiyoruz. Sonuçta bulaşık makinesine dayanıklılığın da bir derecesi var. Örnek vereyim. Ee, biz videoyu çekmeden önce bayağı bir denedik. İlk denememizdi bu. Şöyle göstereyim. Bugs Bunny tavşanı yaptık. Ee, yakın çekimden de koyacağım zaten. Bugs Bunny tavşanı on dört kere bulaşık makinesinde yıkandı. Bunu her akşam, daha doğrusu bulaşık makinesinden hiç çıkarmadık. Her gün ofiste bir kere bulaşık makinesi çalışıyor. Hafta sonları hariç on dört iş günü boyunca yıkandı. Ki fabrikanın tavsiye ettiği bir konu var. Islakken uzun bekletmeyin diyor. Biz akşam çalıştırıp sabah aldığımızda oluyor. Bu ıslak, yüksek buhara maruz kalmış hali biraz daha hassas. Atmıyor, bozulmuyor ama o sırada biraz titiz davranın diyorlar. Bu da ikinci bir uyarımız olsun. Dediğim gibi bulaşık makinesine dayanır ama amaç hediyelik veya süs eşyası endüstriyel kullanım. Her gün her gün her gün yıkanması değil. Ee, siz de kendi testlerinizi yapın. Çok fazla farklı objede test yapmadık. Bir tane bunu denedik. Ee, belki kullandığınız kupanın yüzeyine göre bile yıkama direnci değişiyor olabilir. Çok yeni bir ürün olduğu için ben yine bir orada ufak bir hata payı bırakayım. Şimdi gelelim isterseniz uygulama kısmına ve ne yapacağımıza. Ürünün iki ayrı versiyonu var. Şeffafı ve beyazı.
E, farklarını size bir beyaz kupa, bir siyah kupa üzerinde göstereceğim. Hatta e, aynı görselden bir öne bir arkaya gibi yaparız. Bir tane de cam termos üzerine yapacağım. Küçük küçük şeyleri bunda mesela altına beyaz olanı, üstüne şeffaf olanı yapıştırırım. Yine farklarını cam üzerinde de görmüş olursunuz. Ben önden çıktıyı aldım. Size gösteririm. E, ofisteki eskiden sattığımız ama şu anda üretimden kalkmış olan Oki elli dört kırk ikide basmıştık. E, fakat neredeyse bütün lazer yazıcılarla uyumlu ama tek dikkat etmeniz gereken en ucuz segment değil, biraz daha kalın gramaj basabilen bir segment olmasını tavsiye ediyoruz. Ben iki yüz yirmi gram kağıt ayarında bastım. Minimum yüz yetmiş beş diye tavsiye ediyor fabrika. Etiket veya ağır kağıt, heavy paper ayarını tavsiye ediyor. İkisine de birebir aynı görseli bastım. Şu işaretler ne derseniz elle makasla da kesebildiğiniz gibi ama bence çok güzel olmuyor. Hiçbir zaman makine gibi kesmiyor. Printec Mini'de e, pozalı kesim yaptım. Bunu da yakın çekimde nasıl hassas kestiğini göstereceğim şimdi size. E, ama Mini her ne kadar segmentinin bence farkla en hızlı ve en hassas kesim yapan cihazı olsa da yani böyle tam bir ince çizgi üzerinden pozalı kesmez biliyorsunuz. sıfır virgül bir milimetre kaydırsa bile o taşma gözünüzü rahatsız edebilir. Dolayısıyla ben biraz içten veya biraz dıştan kesmeyi her zaman tavsiye ediyorum. Küçük objelerde içeri girdiğinizde detay kaybı yaşayabiliyorsunuz. O yüzden bir tık dışından kestirdim. Ama şu aynı görsellerin birer kopyalarını da siyah kontür atıp siyah kontürün içinden kestirdim. Özellikle siyah kupaya uygulama yaparken o versiyonu daha güzel olacak. Gelelim uygulamaya. Bu açıdan hangisi şeffaf hangisi beyaz anlaşılmıyor. Arkasına kurşun kalemle bir işaret koymuştum. Şeffaf olan bu. Ee, her şeyden önce e, izopropil temizlik alkolüyle şöyle göstereyim. Milyon çeşidi var internette. Biz de zaten internetten alıyoruz. Transfer baskı yapacağınız objelerin yüzeylerini tamamen temizlemenizi tavsiye ediyoruz. İsterseniz siyah kupayla başlayalım. Siyahta dinozor güzel durabilir. Şu iki dinozoru bir keseceğim. Farkını görmeniz için hem şeffaftan hem beyazdan uygulama yapacağım. Suyunuz çok soğuk olmasın, ılık olsun. İlk önce beyazı yapalım. Azıcık beklemeniz yeterli.
Bakın şimdi çerçevesini aldım bile, plotterla kestiğimiz yerler geldi. Bu inanılmaz büyük bir rahatlık. Gerçekten güzel bir teknik. Şurası niye zor geldi derseniz herhalde yukarıdan tutup soktuğum kısımdı. Bunu ben tekrar ikiye bölüyorum. Şöyle, bakın şu anda yüzeyde de oynuyor. Kupanın üzerine şöyle bir ucundan tutarak kaydırıyorum. Kurumadan önce biraz vaktiniz var. E, hatta önden ıslatırsanız daha da rahat kayar. E, ama çok ıslak olması da iyi değil. Hassas bir ürün. Çok fazla sıkarsanız, e, çok fazla sıkarsanız diyeyim, bastırıp özellikle kurumaya başladıktan sonra ittirirseniz kırılabilir, kopabilir, uyarayım. Bir ragle her zaman içinde fazla kalan sıvıyı ve havayı atmanıza yardımcı olur. Bu ragleleri Kore'den ürünleri ithal ettiğimiz firmadan getiriyoruz. Dolayısıyla biraz pahalı e, satıyoruz ama benzer şeyler kullanabilirsiniz. Beyaz malzemeyle siyah çerçeveyle yaptığımız gerçekten mükemmel oldu. Farkı görmeniz için koyu zeminlerde beyaz ürün, daha doğrusu şeffaf sulu transfer hiçbir zaman tavsiye etmiyoruz biliyorsunuz.
Birebir aynı işlem olduğu için ben artık bundan sonraki uygulamaları hızlandırıyorum. Arada sadece kısa açıklamalar için yavaşlatacağım. Şimdi şeffafı uyguluyoruz.
Malzeme şeffaf olduğu için zaten bütün renkler siyah zeminde karışıp kayboldu. Bunun nedenini size şöyle açıklayabilirim. Ee, siyah bir duvarınız var, yeşil boyamak istiyorsunuz. Altına birkaç kat beyaz astar atmanız gerek ki renkleriniz doğru çıksın. Eğer astar atmadan direkt yeşil boya ile boyamaya başlarsanız duvara bu olacaktır. Beyaz sulu transfer, şeffaf sulu transfer.
Şimdi de beyaz kupaya uygulama yapıyoruz. Biraz dışarıdan kestiğimiz, çerçeve atmadan yaptığımız baskılar biri şeffaf biri beyaz olduğu için dolayısıyla birinde beyaz çerçeve birinde şeffaf çerçeve oldu. Şimdi gelelim isterseniz cam şişemize. Cam şişenin üstüne şeffaf, altına da aynı görsellerin beyaz sulu transfere basılmışlarını yapıştırıyorum ki farkı çok net gözüksün diye. Ee, hem görsel olarak çok farklılar. Şeffaf tabii ki transparan ve arkasını gösteriyor. Beyaz ise tamamen opak, arkasını hiç göstermiyor. Ee, görsel efekti çok farklı oluyor.
Bittikten sonra yakın çekimde daha net anlayacaksınız. Şeffafın tabi başka bir avantajı daha var aslında. Ee, şeffafta mesela içinde çok boşluklar olan bir görseliniz varsa kesip ayıklamak çok zor olur. Onları kesip ayıklamadan bu şekilde kabaca bırakabilirsiniz.
Ee, dayanıklılık için yüz altmış ila yüz seksen derece arası otuz dakika fırınlama tavsiye ediyor fabrikamız. Niye net vermedi derseniz fırından fırına değişebiliyor diye kendilerine pay koymuşlar. Isı çok yüksek gelirse renkleriniz biraz bozulabilir. Toner yanması dediğimiz, e, hadise olur. Ama yüz seksen bence kurtarıyor. Uygulamalarımız bitti. Hem beyaz kupaya hem siyah kupaya hem de cam üzerine. Bu arada her üç objeye de hem şeffaf ve hem beyaz sulu transferle baskı yaptık. Farklarını görebilin diye de aynı görselleri hep alt alta veya yan yana kullandım. Ee, aslında son haline geldi denebilir ama ben yine de ne de olsa montaj sürer. Bugün Perşembe, büyük ihtimalle cumartesi veya yarın akşam yayınlarız bunu. Ee, tam kurumuş halleriyle biraz yakın çekim, e, fotoğraf, video çekerim. Montajda onları da eklerim.
Kupona geçmeden önce hemen yakın çekime girelim. Bence ikisi de çok güzel oldu. Şeffaf hatta bir tık daha şeker oldu. Ama şeffafın dezavantajı arka fonu koyuysa görselinizi boğar, gözükmez. Yoğun arka fonlarda da keza yine görseliniz boğulabilir. Tamamen zevk meselesi. İçine koyduğunuz sıvı da çok fark ettirir. Ben size yine fonlu ve fonsuz gibi iki ayrı görsel göstereyim. Gerçekten ciddi fark oluyor. Ee, tabii bir alternatifiniz de beyaz tonerli bir yazıcınız varsa rengin arkasına istediğiniz bölgelere beyaz atabilirsiniz. O zaman yapabileceğiniz işler çok daha fazla olur. Opasite tamamen sizin kontrolünüzde olur. Gelin bir de kupalara bakalım. Siyah kupada siyah çerçeveliye böyle yakından baktığınızda çerçevesi belli olsa da normalde normal ışıkta pek belli olmuyor. Beyaz sulu transferle şeffafın farkı ise inanılmaz fazla. Gelelim beyaz kupamıza. Beyaz kupamızda da bir tane beyaz çerçeveli, bir tane şeffaf çerçeveli baskımız var. Bu arada zemininiz beyaz değil ama çok açık bir renkse şeffaf çerçeve yine yararlı olabilir.
İsterseniz videoyu bitirmeden önce de bugünün kuponuna gelelim. Biliyorsunuz her videomuzda bir tane on gün süre geçerli yayınlandıktan sonra kupon hazırlıyoruz. Bugünün kuponu direkt bu sulu transfer kağıtları için geçerli olacak. Kupon kodunuz sulu transfer on beş. Size göre sağ üst köşeye koyuyorum. Video yayınlandıktan sonra on gün geçerli. Bulaşık makinesine dayanıklı lazer yazıcı sulu transfer kağıtlarımızı on gün süreyle yüzde on beş indirimle alabilirsiniz.
Eğer videolarımızı beğeniyorsanız ve bize bir iyilik yapmak isterseniz beğenme butonuna basabilirsiniz. Yeni yayınladığımız videoları kaçırmak istemezseniz de kanalımıza abone olup zil işaretine basarsanız biz video yayınladıkça YouTube sizi otomatikman bilgilendirecektir. Yeni makine ve sarf malzemelerimizi tanıtmaya hızla devam ediyoruz. Her videomuzda olduğu gibi videoda kullandığımız ürünlerin kesici plotter olsun, ragle olsun, sulu transfer kağıdı olsun hepsinin internet sitemizde ürün sayfasında olan bağlantılarında aşağıda YouTube video açıklamalarını eklediğimiz bağlantılardan ulaşabilir. Bütün detayları görebilir, ürünleri direkt satın alabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek herhangi bir soruda ise bize sıfır sekiz yüz elli iki yüz kırk iki yirmi iki kırk dört numaralı hattımızdan hem WhatsApp hem telefon olarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca info at printec tire online nokta com adresine mail de atabilirsiniz. Seyrettiğiniz için çok çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar.